Hanımlar ve beyler, indirim sepetine hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4 Ekim Cuma günü BİM'e gelecek evcil hayvan ürünlerini paylaşacağım. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Otomatik pet mama kalıbı peşin fiyatına 6 taksit fırsatıyla 1199 lira. Pet su sebili peşin fiyatına 6 taksit fırsatıyla 699 lira. Ahşap demonte kedi evi 199 lira. Seramik mama ve su kabı peşin fiyatına 6 taksit fırsatıyla 299 lira. Seramik mama ve su kabı peşin fiyatına 6 taksit fırsatıyla 229 lira. Seramik mama ve su kabı 189 lira. Kedi ödül kreması yedirme kaşığı 99 lira. Yavaş yeme kabı 99 lira. Tüy toplayıcı rulo 99 lira 50 kuruş. Köpek mama kabı 35 lira. Mama ve su kabı 19 lira. Kedi kumu küreği 12 lira 50 kuruş. Kedi kumu 99 lira. 500 gram kuru köpek maması 59 lira. 200 gram köpek ödül maması 31 lira 45 kuruş. Kedi macunu 59 lira 50 kuruş. 300 gram biftek ve sebzeli kuru kedi maması 42 lira. Videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. 60 gram kedi maması 20 lira 75 kuruş. Konserve kedi maması 47 lira. Etli kedi maması 47 lira. Etli kedi maması 13 lira 45 kuruş. 400 gram muhabbet kuşu yemi 27 lira 50 kuruş. Pet pati temizleyici 199 lira. Tüylü lazerli kedi oyuncağı 199 lira. Evcil hayvan buharlı bakım tarağı 129 lira. Furminatör pet tarağı 129 lira. Tüy toplama aleti 99 lira. Elfenerli tuvalet torbası 99 lira. Top köpek oyuncağı 99 lira. Lazerli kedi oyuncağı 89 lira. İpli köpek oyuncağı 89 lira. İpli köpek oyuncağı 89 lira. Frisbee köpek oyuncağı 74 lira 50 kuruş. Frisbee köpek oyuncağı 64 lira 50 kuruş. Pet tarağı 49 lira. AirTag uyumlu tasma 189 lira. 5 metre uzatmalı köpek tasması 149 lira. Işıklı tasma 115 lira. Köpek gövde tasması 89 lira. Kedi boyun künyesi 49 lira. Köpek ağızlığı 89 lira. Köpek ağızlığı 79 lira. Köpek ağızlığı 69 lira. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olup en güncel indirimlerden haberdar olmayı unutmayın. Hoşça kalın.